Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kaç gündür video çekmiyorum değil mi arkadaşlar? Şimdi kart videosu çekeceğiz. Bir sürü kartımız var arkadaşlar. Başlıyoruz. Şimdi bakalım Ronaldo. Aynı takımlarız, yoruma da yazın arkadaşlar. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. Bunlar çıktı. Gördüğünüz gibi. Bunu koyduk. De öbüründe. Benim de bir sürü kartım var. Bir kere bir tane Icardi. 3 tane Osimhen çıktı arkadaşlar. İlk yanında ya. Edin Dzeko. Arkadaşlar Di Maria. Edin Dzeko. Bunun adını bilmiyorum. Bunlar çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel çıkmaya başlıyor. Ama yeni çıkanlar bir tane oldu, o da bu. Bu çıktı. Bana çıkmıştı bunlar arkadaşlar. Aa, Vinicius iki tane oldu. Ne olur. Aynı. Van Dijk'le aynı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar açmaya bak. Biraz güzel karakterler çıkıyor ama şimdi gösterdiğim biraz kötüydü. 82'lik, 87'lik, 86'lık. Aa, 82, 87, 86 değil. Ama öyle tabii ki de olmuyor. Merhaba. Bellingham. Portekizli adam. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar niye üzülüyorum Muhammed Salah çıktığı için, Fred çıktığı için? Galatasaraylıyım gördüğünüz gibi. Ama Fred çıktığı için niye sevmiyorum? Bir de Muhammed Salah diyelim. Niye seviyorum? Çünkü onlar bana çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oh, açtım. Arkadaşlar. Beni koşu yarışında geçen var mıdır? Ben çok hızlıyım. Jilet gibiyim. Öyle bir hızlı koşuyorum ki okuldaki arkadaşımla. Öyle bir yakıyoruz ki. Şok geçiriyor adamlar. 2 dakikada sınıfta oluyoruz. Teneffüste. Tamam mı? Teneffüse çıkıyoruz. 2 dakika bile sürmüyor. Adamları ite şaka yaptım. Adamları şey yapıyoruz. Şöyle koşa koşa yanlarından öyle bir sürüyoruz ki. Ya bir git ya. Fred mi yine ya? He. Bu ne olur bana abone olun. Ne olur arkadaşlar. 15 aboneyim ya. Ne olur abone olun. Ne olur. Sizin kanalınız varsa bana söyleyin, benim de okuma yazmam var. Hemen yazabilirim. Bütün harfleri öğrendim çünkü. İkinci sınıf doyum derken Ronaldo, Messi. Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı arkadaşlar? Şaka mı? Vallahi ciddiyimle çok güzel şeyler çıkıyor ya. Hadi bakalım. Musiala. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kartımız kaldı arkadaşlar. Sonra yarın da biraz sonra, biraz sonra değil, yarın ikinci videosu gelecek. Kartlarımın bütün hepsini size göstereceğim. Arkadaşlar.
Son 3 kartımız kaldı. İsterseniz bugün de kartlarımın hepsini gösterebilirim. Son iki kartımız kaldı. Yarın da kart alacağım. Yarın da kart videosu çekeceğiz. Her gün kart videosu çekeceğiz arkadaşlar. Artık edit yapmayacağım ya. De Bruyne çıktı. De Bruyne kaçlık derseniz görmeyi. De Bruyne 90'lık, ortadaki De Bruyne 90'lık, ortadaki 82'lik, ortadakinin yanındaki de bak arkadaşlar. Bak bu arkadaşlar 85'lik. Bu 82'lik. E peki bu 90'lık. Son bir tane arkadaşlar, bunu da açayım, bitiriyorum. Yarın da video gelecek. Sabredin biraz. Bugün isterseniz gelebilirim. Abone olursanız, like atarsanız şimdi de çekebilirim. Yoruma yazın. Yoruma yazın bak. Galatasaray olanlara, valla Galatasaray olanlara şey diyorum. Buradan bana iki tane Galatasaray çıkmıştı. Harry Kane 90'lı. Bu Harry Kane arkadaşlar. Şimdi Icardi'yi söylüyorum. 83. Icardi'nin yanındaki de bu. 83 aynı Icardi ile. Arkadaşlar dua edin, bundan ne çıkıyor söyleyeyim mi? İnşallah buradan Kylian Mbappe çıkar. Kylian Mbappe. Hadi. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. 85.
Maalesef. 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 Ya of ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hadi kapattım videoyu. Bay bay. Görüşürüz.